Sude, Suat, Mustafa. Hepinize merhaba. Güzel sayılar artıyor. Arkadaşlar bugün yaklaşık 40 tane soru çözümü yapacağız. 3 saatimiz var. Ben 80 tane soru hazırladım. İlk 40 tanesini bugün çözeriz. Geriye kalan 40 tanesini de diğer dersimizde çözeriz diye düşündüm. Sorular arkadaşlar böyle belli bir sıra içerisinde konu anlatım kitaplarında nasıl bir sistematik uygulandıysa aynı mantıkla öncelikli olarak temel insan haklarının özellikleriyle başlayacağız arkadaşlar. İnsan haklarının tarihsel gelişiminden bahsedeceğiz. Ardından da bizim anayasamızdaki temel hak ve hürriyetlerden bahsedeceğiz ve önemli kanunlar var. O kanunlar, önemli insan hakları kuruluşları var. Bu kuruluşlardan bahsedeceğiz. Ne diyor? Aristo'nun adalet kuramına göre bireylerin kişisel özellikleri ve farklılıklarının göz önünde bulundurulmaksızın. Bakın arkadaşlar, burası önemli bir nokta. Bireylerin kişisel özellikleri ve farklılıkları göz önünde bulundurulmadan toplumdaki bütün bireylere eşit bir şekilde davranılması hangi adalet ilkesinin bir sonucudur? Sizden gelsin cevaplar. Bakın arkadaşlar, kişisel özellikler göz önünde bulundurulmadan, kişisel özellikler göz önünde bulundurmadan, yani herkes arkadaşlar tek olarak görüyorsunuz. Tek bir şekilde kurallar uygulanıyor. Yani arkadaşlar insanları aslında farklı niteliklere sahip olan insanları ne yaptık? Denkleştirdik. Bakın arkadaşlar, zengin ayrımı yok. Fakir ayrımı yok. Vergi ödüyor ödemiyor ayrımı yok. Bütün insanlar denk seviyeye geliyor ve arkadaşlar kişisel özellikler farkında olmadan, kişisel özellikleri devreye sokmadan bütün insanlara eşit şekilde uygulanıyor. Buna arkadaşlar biz denkleştirici adalet ilkesi diyoruz. Denkleştirici adalet ilkesinin sonucu olarak mesela arkadaşlar bütün kanunlar, Türk Ceza Kanunu olarak düşünebilirsiniz örnek bağlamında. Arkadaşlar Türk Ceza Kanunu ister devlet başkanı olsun, ister trilyoner olsun, ister arkadaşlar Türkiye'nin en çok vergi ödeyen adamı olsun, ister kadın ister erkek olsun fark etmez. Arkadaşlar herkese eşit bir şekilde Türk Ceza Kanunu uygulanıyor. Buna denkleştirici adalet ilkesi diyoruz. Arkadaşlar diğer adalet ilkelerine bir bakalım. Mutlak adalet diye bir şey var mı? Mutlak adalet diye bir ayrım yoktu zaten. Arkadaşlar ne vardı? Dağıtıcı adalet vardı, hakkaniyet vardı, sosyal adalet vardı ve denkleştirici adalet vardı. Aristo'nun kuramında arkadaşlar 4 tane adaletten bahsetmiştik. Bakalım arkadaşlar dağıtıcı adalet ne? Dağıtıcı adaletin mantığını da arkadaşlar bireyler topluma olan katkıları oranında bireylere arkadaşlar topluma olan katkıları oranında pay veriliyor. Yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar, farklı durumda olanlara farklı uygulamalar yapılabiliyor arkadaşlar. Mesela örnek olarak verginin arkadaşlar insanlardan mali güçlerine göre yani kazandıkları oranında arkadaşlar alınmasına, gelirleri oranında alınmasına biz dağıtıcı adalet diyebiliriz arkadaşlar. Dağıtıcı adalette sizin farklı durumda olmanız arkadaşlar size farklı muameleler yapılabilmesine imkan sağlıyor. Arkadaşlar mesela bakın diğer bir örnekte hakim arkadaşlar ihmal ve kastın yoğunluğuna göre alt ve üst sınırı saptayıp arkadaşlar cezayı ona göre belirleyecek. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken mesela diğer önemli bir nokta, mesela aynı suçu tekrar tekrar işlemiş bir kişi varsa bu kişiye verilecek olan ceza ister istemez artacaktır. Bu da yine dağıtıcı adaletin bir sonucudur arkadaşlar. En güzel örneği vergide adalet ilkesi. Vergide adalet arkadaşlar dağıtıcı adaleti ifade eder esasında. Hakkaniyet nedir? Hakkaniyetin mantığı da şu vardır arkadaşlar. Her somut olayın özellikleri, yani somut olay göz önünde bulundurarak, somut olayı göz önünde bulundurarak bir karar veriliyorsa, mesela arkadaşlar ne vardır? Birisi açlıktan dolayı bir baklava çalmıştır. Gerçi açlıktan dolayı niye baklava çalar insan diye sorabilirsiniz. Açlıktan dolayı ekmek çalan bir insan düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda bu kişiye ceza veriliyor mu hakkaniyet ilkesi gereği? Verilmiyor. Aynı zamanda zaruret hali de vardır arkadaşlar burada. Bir de hakkaniyet gereği olarak insan kendisini kurtarmak için bir ekmek çaldıysa bu kişiye de ceza verilmesi hakkaniyete uygun değildir. Ve arkadaşlar her somut olayın şartları göz önünde bulundurularak bu durumlar ele alınmalıdır. Peki. Sosyal adalet nedir? Sosyal adalet aslında arkadaşlar devletin sosyal anlamda ekonomik hayata müdahale etmesini ifade eder. Yani arkadaşlar burada hemen aklınıza ne gelsin? Mesela toplu iş sözleşmelerinin yapılması ya da arkadaşlar toplu sözleşme görüşmelerinin yapılması ya da işçilere grev hakkının tanınması da arkadaşlar buradaki sosyal adaletin bir sonucudur. Devlet arkadaşlar bireylere kendi haklarını sosyal anlamda geliştirmeleri için bir imkan sağlıyor. Devlet insanlara bir imkan sağlamış oluyor bu grev hakkı sayesinde ya da toplu sözleşme hakkı sayesinde. Bu da arkadaşlar sosyal adaleti ifade ediyor. O zaman unutmayınız 4 tane adalet ilkesinden bahsedebiliriz. Neydi? Denkleştirici adalet, dağıtıcı adalet, hakkaniyet ilkesi ve son olarak da arkadaşlar sosyal adalet ilkesi diyebiliriz. Burada cevabımız denkleştirici adalet. Herkese eşit bir şekilde tüm kanunlar uygulanıyor. Bu unutmayınız denkleştirici adaletin bir sonucudur.